Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu ve ayrıca ilk videomu çekeceğim. Beni Brawl Stars oynuyorsanız, beni arkadaş eklemek istiyorsanız şöyle ID'mi vereyim.
Come at me, bruh. Munch the meaty goodness, bruh.
Kral Muhammed 61. Şöyle bir dag alayım. Hemen başlayalım bir maça. Bir de şey diyeceğim. Hemen unutmadan söyleyeyim. 69 abonede kalmışız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Uzun video.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Ride the wind, Bohemians.
Ya, böyle normal oyuncular gelsin de sizlerle göstereyim. Hemen hepsini basarım. Ya adam kalmadı ki. Hepsini alıyorlar. GG.
Hey, kiddie pool? Other way.
Ya bot ya şunun hareketlerine bakın. Direkt bot zaten.
It's not that serious, bruh.
Normalde Meeple direkt uzaktan yakın vuran karakterleri alıyor. Mesela ben 1K'ya şeyleri kasınca karakterleri direkt alır beni de bot gelmiş.
No,
Öldürecek mi? Ulti olmasa ölecektim bot dediğimiz kişiye. Öleceğim lan. Ya Janet inmiyor. Evet, Prime'ın kaldı. Lan öldüm. Neyse ikinci olduk. İyi güzel. Şimdi biraz yüksek kupalı karakter alayım ki
Yo, I got the munchies.
biraz iyi oynayan oyuncular gelsin. Şu an bot basıyor direkt oyun. Biraz Dynamike alayım da Dynamike'la oynamayı çok bilmiyorum ama bir de üstte 125 elmas var ha. Onları harcayacağım ben. Korsan Colt gelecek. Biliyorsunuz ki. Bir de şey, yarın şeytanlar ve melekler etkinliği gelecek biliyorsunuz ki. Aşağıda gördünüz. İşte yarın için o video çekeceğim. Ya bot ya. Buna da bot gelmiş. Evet. Kendim de öleyim. Nasıl olduysa. Bu arada yani videom değil. Bundan bir 2, 3, 4 ay falan önce bir tane videom vardı. Onu niye sildim ben de bilmiyorum. Keşke silmeseymişim. Ve şu uçak severe sesleniyorum buradan. Lan oğlum şu Felix diyen şey kanaldan Olmasına dedim oğlum. Oyunda doğru yerden istemem mi? Değilim ya, neyse. İkinci miyiz, birinci? Üçüncü ne alaka? Birinci, iki kere bir birinci olayım, videoyu bitireceğim. Şu kaç 32.800 kupa olayım, videoyu bitireceğim. Bir de şu şeyle oynayacağım. 800'le. Yanında kuş ötüp duruyor. Kuşum var, kuşum var. İkide bir ötüp duruyor. Başım sağır oldu sabahtan beri.
Player one, get ready.
Şu an ölebilirim Lumi çünkü güçlü bir karakter. Evet, canım azalmaya başladı. Kenji geliyor. Hemen hazır olalım. Ya ben direkt niye aksesuarı kullandım ki? Kenji alabilir. Kit. Hayır. Lan ben niye? La hayır. Hayır. Neyse. Lan oğlum senin ben. Neyse. Ağzımı bozmayayım. Uzun video olacak çünkü benim bu oynayışla şey almama. Neyse, Bibi alayım. Bebe. Ya benim o video vardı ya, sildiğim, bahsetmiştim videonun başlangıçlarında. İşte o video ya çok komikti ya arkadaşlar. Keşke silseydim. Lan 2014 mü? 2014 mü? Oyun 2014'te de yok. Önce İzleyin bakalım ne yapacağım şimdi. Çaldım. Ezek, ezek, ezek. Arkadaşlar bu arada başka hangi oyun videolarını çekeyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. YouTube önermeyecek sesimle çektiğim için bu videoyu. Ama bilmem artık. Ya ben kaybedip duruyorum ya. Yeter ama ha. Sinirim bozuldu. Şimdi düşük kupalı bir karakter alacağım. Onunla bitireceğim ya. Bot gelsin biraz. Yok, çok da düşük kupalı karakter almayalım. Şu melekler şeytanlar için. Arkadaşlar yarın buna özel video çekeceğim. Evet. Şu şeytanlar etkinliği için özel video çekeceğim.
Oh. Yani arkadaşlar bir like atarsanız, like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Havalara uçarım. Çünkü gerçekten videoyu çekmek biraz şimdi videoyu şey
Welcome.
Neyse ben yan hesabıma geçeyim. Yan hesabımda kaç, yan hesabımda 14.030 14.050 kupa olayım yan hesabımda. Öyle video bitirelim. Yoksa arkadaşlar yani video tam adam gibi olmayacak. İnternet çok kötü bu odada. Hemen hangisini alayım? Hangisini? Hangi karakter? Temla 9 kazanması kaybedersem GG. Ya hayır. Çift hesaplaşma ya. Neyse. Çift hesaplaşma niye şey oldu biliyor musunuz? Çünkü çift hesaplaşma çok uzun sürüyor. Ama bot var. O yüzden botun ne olduğunu merak ediyorsanız, yani bilmiyorsanız söyleyeyim. Öldüm. Anlatmaya çalışırken. Bot gerçek oyuncu değil yani. Oyunun şeyi. Oyunun şeyi. Oyundan gerçek oyuncu değil. Direkt gerçek oyuncu değil. Robot. Evet. Ulti basmayın. Ölmek istemiyorum. Ölürsem var ya. Yeter lan yeter. Ah, kazanma serim gitmedi çok şükür. Ne oluyor lan? Hadi internet. İnternet. Evet, internet gitti. Evet, internet. Bunda niye sıfır elmasım var diye soruyorsanız. Niye acaba? Çünkü bu Edgar'ın kostümünü harcadım. Evet, bir Arkadaşlar ben main olayım ya. Main alayım ya. Mortis. Mortis'le iki maç attıktan sonra bitireceğim. Ya niye ben bu kostümü aldım ya? Bu kostüm Serseri Mortis'ti var. Serseri Mortis var bende. Neyse bir şey olmaz. Bak. Bakın ya. Bakın şu kostüm.
Bring you the gift of
Ya ben yine şey yaptım ya. Delireceğim. Piu'nun yanına gireyim ben yoksa alır beni gelir. Ben
Mortis the Magnificent!
Gidiyor şu an, alacak onu kesinlikle. Lan nasıl gördüm Pam? Ya ulti boşa gitti. Neyse bir şey olmaz. En azından ölmedik.
Don't make me get Nita.
Bak mesela Kral ya, yardım etti bize. İlk başta. Hayır, hayır, ultim vardı, hayır. İkisini de alırdım ultiyle bu arada, söyleyeyim yani. Çünkü Mortis'in ultisi biliyorsunuz, bilmiyorsunuzdur. Oyun oynamıyorsanız. Söyleyeyim hemen, video çok uzun oldu, 11 dakika. Ama ne kaybettik. İkisi de toksik basıyor yine. Son maç. Son maç.
Rare.
50 altın, evet. Bakalım sırada ne var? 1000 altın. 1000 altına ne alırım? Bir şey alamam. Son maça ver. Diğer hesabımda bu şeyleri göster. Ya ben yine ikili takım girdim. Arkadaşlar acaba ben beyin eksikliği mi var? Yani olabilir. İnşallah oyun ekran profil resmini görürsünüz ve ekran fotoğrafını görürsünüz ve ekran ve onun yanında İnşallah Edit yap yap. 2 saattir edit işine uğraşıyorum. Yarın değil de yarından sonra bugün de gelebilir. Kaç git. Adamınsın git. Atla git. Atlama git. Kit'in biraz beyni yok herhalde. 13 dakika oldu video ya. Beyni geçen olay. Öleceğim, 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 öleceğim. Neyse, video bitiyor. Video bitti. 49 son bir kupa lazımdı ama neyse, ben burada videoyu bitiriyorum. Hadi hoşça kalın. Bye bye.